Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Yeni gelen oyuncuları hemen şurada görüyoruz. Bakın Leon, Dick ve Kluivoort. Hemen videolarını izleyelim arkadaşlar şöyle. Evet. Next Dream oyuncuları.
俺の全力の一撃だ。
Brian Kluivoort, Kluivoort mavi geliyor.
絶対に 守るんだ。
Ve Leon Dick. Evet. O da yeşil mi geliyor? Bakarız şimdi. Evet, bu iki oyuncu geliyor. Yeni oyuncular olarak arkadaşlar. Videoda hem transfer olacak hem analiz olacak. Bakalım bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayferin Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Abone olan herkese şimdiden çok teşekkürler. İyi ki varsınız diyorum. Haydi bakalım videoya geçelim. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu cuma ne geldi? Maalesef DB adına hiçbir şey gelmedi. Klab bu konuda üzdü. Peki ne geldi? Online modda ilk bunu göstereyim. Daha ben henüz oynamadım. Bir kupa geldi. Neymiş? S30, A50, B60, C40 kulüp efektleri bloklu vaziyette geliyor. Ve oyuncuları mevkisi dışında oynatamıyorsunuz. Onun dışında pek bir kısıtlama yok. Buradan yine muhtemelen 17 DB'dir. Kazanabilirsiniz. Benim amacım zaten 4. adımı Turam için atacağım. 5. adım için de 50 DB Cuma'ya kadar biriktirmeye çalışacağım. 2 DB buradan her zamanki gibi. 1, 2, 4, 6, 10, 15 de buradan 17. Her zamanki gibi 17 DB buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında başka ne geldi? Story modda Soda ve Nitta'yı izleyebileceğiniz biliyorsunuz. Nitta Dortmund'a gitmiş. Soda ise Bremen'e gitmiş. Şurada tek bir hikayelik izleyebilirsiniz. Onlar da güzel hikaye açısından. Kızım yanıma geldi. Ebrar hoş geldin kızım. <laughs> Sarılıyor şöyle. Öptüm ellerinden. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Hemen shop'ta ne var ona bir bakalım.
Shop'ta tabii ki Kluivoort ve Dick için yan skill'ler gelmiştir muhtemelen. DB ile alabileceğiniz. Hemen şuradan gösterelim. Evet, Sonic Pass, Swift Interception ve Speed Tackle gelmiş. Strong Pass'la High Power Dribble'da Dick adına gelmiş. Soda ile Tsubasa da tabii daha önceden gelen oyunculardı. Onlar adına da skill'ler gelmiş. Razor Block, Pass ve Razor Interception ve Razor Dash var. Çalım da var. Bu kaç moment? 405. Ve tabi NATO ve diğer şu elemanlar da olduğu için onların da skill'leri mevcut. Bunlar var arkadaşlar. Bu önceki eventten gördüğünüz üzere hiçbir şey bırakmadım. Hepsini temizledim. Özellikle Santana'da çıktıktan sonra %50 düşürme ihtimali arttığı için madalya rahatlıkla bitirdim arkadaşlar. Onun dışında eventlerde yeni bir şey yok maalesef. Oyuncu analizine geçelim. Sonra transferleri atalım. Buradan 5 tane ticket atacağım bakın. Birinci ve dördüncü garanti SSR veriyor. Evet, bakalım önce Kluivert'a bakalım. Kızı. Mavi geliyor. Next Dream Amsterdam oyuncusu, forvet ve orta saha oynatabiliyorsunuz. 1231 stamina ile geliyor. High ball ve low ball'u normal Kluivert'ın. Statlara baktığımızda tek tek okumazsak atak zaten önemli. 30.751 total atağa sahip bir statla geliyor. Burada hepsi yani dribble görüyorsunuz 10K'ya yakın, şut 11.5K, pas 9K gayet iyi. Defansif özellikleri de iyi, 24.8K diyelim. Bunun 10K'sı kayma, 10K'sı intercept çok iyi. Bloğa gerek yok. Fizikte de görüyorsunuz ortalama power biraz daha öne çıkıyor 7287 ile. Hemen takım buff'ı 5 veya daha fazla mavi kulüp oyuncusu bulundurursanız 23 takım buff'ı var. Tenacious Spirit var. Nedir? Gol atamadığınız her şutta bir öncekine göre şut statı %13 artıyor arkadaşlar. Gol atana kadar. Ama bir yarı boyunca bir kere hani başarısızlığa kadar, hani Hyuga bir ara iki kere başaramıyordunuz. Üçüncüde daha da artıyordu. Bu bir seferlik olan bir şey. S şutu var. S havadan şutu var. S yerden şutu var. S çalımı, A kayması var arkadaşlar Kluivert'ın. Bond'a baktığımızda 2 veya daha fazla maviden Japon oyuncu bulundurursanız 4.5 bond veriyor. Stamina cost down var. Özel hareket kullandığınızda %20 daha stamina harcıyor. DM ve DF'lere karşı %25 statları artıyor. DM, DF Killer. Havadan şutlarda havadan şutunun gücü momenti %10 artıyor. Ve pas istediğinde havadan gelme ihtimali %80. İstediği drill bu. Kluivert bu. Gayet iyi. Bir de şu yeşil dike bakalım.
Bu da Amsterdam Next Dream oyuncusu. 1200 stamina ile geliyor. High ball, low ball'u normal. Tabii ki bizi ilgilendiren defans ki 33-34K'ya yakın bir defansif statla geliyor. 11K'sı kayma, 11K'ya yakın yine blok var. 11.5K'da intercept var. Bunun yanında atak kısmında da 8K çalım, 9K'da 9.5K'ya yakın pası var arkadaşlar. Gayet iyi. Fizik kısmında speed ve teknik düşük kalsa da power 9021. Bu da biliyorsunuz bloğu besliyor. Gayet iyi arkadaşlar bu açıdan. 5 veya daha fazla yeşil kulüp oyuncusu bulundurursanız 23 takım buff'ı var. %80 ihtimalle auto intercept veya auto block atıyor. İkisini birden. O da iyiymiş. S blok, S pas kesme, S kayması ve A pası var. Bond kısmında bakıyoruz. 2 veya daha fazla yeşil kulüp oyuncusu bulundurursanız 4.5 bond veriyor. Matchup'ta kaybederseniz daha sonraki matchup'a girdiğiniz rakibinizin özel hareketinin momentine yani power'ına %5 düşürüyor arkadaşlar. Momenti power'ı. %60 daha kısa sürede kendine geliyor ve penaltı area içinde, ceza alanı içinde statları %25 artıyor. İstediği değil. Aynı koç. Kluivert'taki gibi Hollandalı sanıyorum. Efendim kızım. Biraz bekle, bitecek. Az kaldı. Şimdi hadi sen karşıya geç, oyuncaklarınla oyna. Bitecek birazdan. Evet, bu zor şartlarda video çekiyorum arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz. Hemen dördüncü adımı atayım hadi. Sonra bir elle daha biriktirmeye çalışacağım. Şöyle 3 de gönderdim.
Evine koyalım.
Tamam, birazdan orada dursun. Birazdan kısım. Gönderdik bakalım dördüncü adımı. Nox'a da güncelleme geldi ama pek de iyi olmamış gibi sanki.
絶対に決める。
Burada da bir şey çıkaramadık. Sanki güncellemeyle daha kötü olmuş ya. 30 Black Ball verdi. Artık son adımı biriktirip burada çıkarabilirsek çıkaracağız. Burada çıkarsak iyiydi dördüncü adımda. Şimdi şu Dream Pot'ları atayım. Sonra da ticket'ları atayım arkadaşlar. Dream Pot'ları atalım. Yorumlarınızı bekliyorum bu arada yeni gelen oyuncular hakkında.
気合が入ってるな。
Bulduk ilk 30'da. Keşke demin çıksaydı. Belki dördüncü adımda Thuram'ı bulurduk. Bekletmeyelim sizi. Elimde olan bir oyuncu. Resetliyoruz ve tekrar atıyoruz. Bir türlü şu Michael'ı bulamadık arkadaşlar Dream Pot'tan. Angelic Interception var ama alamadık. Evet. Tekrar resetledik. Tekrar atıyorum.
Haydi bakalım. Gönderdik. Bulamadık. Bir tane daha. Bir multi daha. Bir multi daha. Yine olmadı. Şunu da atalım. Burada bulduk.
僕もここで負ける気はないよ。
Fake mi? Sanırım fake. Evet, fake. Yapacak bir şey yok. Dream Pot biriktirmeye devam. Belki Michael'ı çıkarırız. Skill'i için özellikle. Şimdi gelelim ticket'lara. Ticket'ları atalım. Şu Natu da aslında debuff'lı bir oyuncu ama çıksa güzel olur açıkçası. DB'm olsa atarım ama artık 4. 5. adım Turama kaldı diye atmadım. Çünkü zaten DB de vermedi bu güncellemede klab niyeyse böyle bir şey yaptı. Gönderiyoruz bakalım. Burada garanti SSR var. Bakalım yeni bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Daha önce biliyorsunuz Soga'yı ve şeyi çıkarmıştım. Igawa'yı.
僕もここで負ける気はないよ。
Tsubasa ile Michael beraber vurdular. İki tane. İki tane. Bakalım ne gelecek. Yamada'nın eskisi. İlk Diaz. <laughs> Devam ediyoruz. Çöp SSR'lar geliyor ya. Soga ile Igawa iyiydi gerçi ama. Burada bir şey alamadık. Üçüncü ticket.
Fake mi?
よし、ここだ。
Fake. 4'te garanti SSR vardı. Dördüncüye atıyoruz. Şans yazısı. Tabii ki garanti burası zaten.
なんだかワクワクしてきちゃって。
Yine ver şöyle iki tane. Bir tane daha patlatsan olmuyor muydu? Oo, ilk Misaki'lerden. Club Show yapıyor resmen. Ve 5. ticket'ı atıyorum. Gelecek haftaya kadar bir 5 ticket daha birikir herhalde. Her gün veriyordu sanırım onlu ticket. Ama bir şey çıkmıyor ki doğru düzgün. Hop.
絶対に俺たちが勝つぞ。
僕もここで負ける気はないよ。
Burada da bir şey çıkmadı. Evet. Yapacak bir şey yok. Videoyu bitirmeden önce takımımı da göstereyim. Hepsini 4 boundary break yaptım. Bir oyuncu hariç. Onu da yaparım. 2 tane Tamotsu'yu de var ama Genzo'yu da yapmak istiyorum öte yandan. Yedek kalecimin de çünkü olması lazım. Şu an için kadro böyle. Şöyle göstereyim bakın. Bu kaldı bir tek. Diğer hepsi 4 boundary break görüyorsunuz. Gayet iyi oldu. Genzo'yu da 4 boundary break yapmayı düşünüyorum. Bir de şunu. Sonrasında şunu yaparım. Şununla şunu değiştirebileceğim için Rising Sun ikisi de ve Bond'u bozmuyor. Bir an için korktum benim kız düştü diye <laughs> kaydıraktan kaymış. Ufak bir kaydırağı var. Dikkat et kızım. Evet, bu şekilde belki sonradan Levin'i yaparım. Bilmiyorum artık duruma göre arkadaşlar. Ama iyi oldu ya. Yani en azından boundary break'leri tamamladık tüm takımda. Yedekleri de yavaş yavaş yapmak gerekiyor. Turam çıkarsa onu yaparım 4 boundary break zamanla. Tamotsu'leri daha sık verecek artık arkadaşlar oyun. Evet, burada bitiriyorum arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.